Her gün kullandığımız uygulamaların, web sitelerinin o dijital dünyanın arkasında görünmez bir mimari olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bu mimarinin temel taşı, yani her şeyin üzerine kurulduğu o sağlam zemin, veri yapıları. Bu bölümde yazılımın o gizli planını, yani verilerin nasıl organize edildiğini ve bu organizasyonun bizim dijital deneyimimizi nasıl kökten değiştirdiğini hep birlikte göreceğiz. Eminim bu soruya hepiniz aşinasınızdır, değil mi? Bir uygulamada bir isme dokunuyorsunuz, anında sonuç alıyorsunuz. Başka bir uygulamadaysa aynı işlem için saniyelerce, hatta bazen sinir bozucu bir şekilde daha uzun bekliyorsunuz. İşte bu sorunun cevabı bu analizimizin merkezindeki o büyük gizemi oluşturuyor. Gelin şimdi bu gizemi çözmek için bir yolculuğa çıkalım. Yol haritamız da oldukça net. Bakın, önce yazılım hızının o büyük sırrını çözeceğiz. Sonra verinin en temel parçacıklarına, adeta atomlarına ineceğiz. Ardından bu parçaları bir araya getiren o akıllı yapılarla tanışacağız. Bu yapıların günlük hayatımızda, uygulamalarımızda nasıl çalıştığını görecek ve en sonunda da bir yazılım geliştiricisinin doğru aracı nasıl seçtiğini anlayacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Ve işte ilk durağımız. En başta sorduğumuz o sorunun tam kalbine iniyoruz. Hız. Hızın sırrı, inanın bana, tamamen verinin nasıl organize edildiğinde saklı. Şöyle düşünün, dağınık bir kütüphanede bir kitabı bulmak saatler sürer, değil mi? İşte kötü organize edilmiş veri de bir programı aynı şekilde yavaşlatır. Hadi bu organizasyonun iki temel kahramanını tanıyalım.
Evet, karşınızda ilk kahramanımız algoritma. En basit, en yalın tanımıyla bir işi yapmak için izlenen adımlar dizisidir. Yani bilgisayara ne yapacağını, hangi sırayla yapacağını söyleyen net bir talimat listesi.
İşte bu benzetme konuyu o kadar güzel özetliyor ki, bir kek yapmak için elinizde bir tarif vardır, değil mi? Önce un, sonra şeker, sonra yumurta. Adımları doğru sırayla izlerseniz sonuç harika olur. İşte algoritmalar da yazılım dünyasının bu tarifleridir. Arama yapmak, bir şeyleri sıralamak veya en kısa yolu bulmak için kullanılırlar. Ama bir saniye düşünün. Dünyanın en iyi kek tarifine sahip olsanız bile, ununuz mutfağın bir ucunda, şekeriniz kilerin en derininde ise o keki yapmak ne kadar sürer? İşte tam bu noktada ikinci kahramanımız devreye giriyor. Ve işte performans denkleminin diğer yarısı, ikinci kahramanımız veri yapısı. Eğer algoritma yemek tarifi ise veri yapısı da mutfağınızdaki malzemelerin düzenidir. Şeker nerede, un nerede, yumurtalar hangi rafta? Malzemelerinizi ne kadar verimli bir şekilde organize ederseniz tarife o kadar hızlı uygularsınız. Veri yapıları da tam olarak bunu yapar. Veriyi en verimli şekilde saklar ve erişime hazır hale getirir.
Bakın, bu nokta gerçekten hayati derecede önemli. En başta sorduğumuz o neden bazı uygulamalar yavaş sorusunun asıl cevabı işte tam da burada yatıyor. Dünyanın en iyi algoritmasına, yani en mükemmel tarife sahip olsanız bile eğer malzemeleriniz yani verileriniz darmadağınıksa o program yavaş çalışmaya mahkumdur. Kısacası doğru veri yapısı seçimi bir uygulamanın adeta kaderini belirler.
Peki, tamam, bu veri yapıları güzel de neyi organize ediyorlar? İşte şimdi verinin en temel yapı taşlarına, yani bu büyük yapıları oluşturan en küçük parçalara, adeta bilginin atomlarına ve moleküllerine ineceğiz. Veri dünyasını temel olarak iki ana kategoriye ayırabiliriz. İlkel yani primitive veri tipleri tek bir bilgiyi tutan en temel yapı taşlarıdır. Mesela bir sayı gibi, bir harf gibi. İlkel olmayan yani non-primitive yapılar ise bu temel taşların bir araya gelerek oluşturduğu daha büyük, daha karmaşık koleksiyonlardır. Mesela bir öğrenci listesi ya da bir sosyal medya arkadaş ağı gibi.
Gelin bu ilkel tipleri biraz daha yakından tanıyalım. Mesela integer ya da kısaca int 12345 gibi bir öğrenci numarasını saklar. Float 3.45 gibi bir not ortalamasını ifade eder, yani ondalıklı sayılar için. Boolean ise sadece iki olası değere sahiptir. Doğru ya da yanlış. Hani bir sisteme giriş yaparken şifreniz doğruysa sonuç true, yanlışsa false olur ya, işte o. Char da A gibi tek bir harfi veya P gibi bir sembolü temsil eder. Unutmayın, bütün o karmaşık veri yapıları işte bu basit atomlardan inşa edilir.
Tamam, şimdi bu temel yapı taşlarını alıp nasıl daha büyük ve işlevsel yapılar inşa ettiğimize bakma zamanı. Bu bölümü bir yazılım geliştiricisinin alet çantası gibi düşünün. Çantada her iş için farklı bir alet var. Her aletin güçlü ve zayıf yönleri var ve bütün mesele doğru iş için doğru aleti seçmektir.
Alet çantamızdaki ilk ve en temel araçlardan biriyle tanışın, dizi yani array. Bir diziyi bölmeleri numaralandırılmış sabit bir kitaplık rafı gibi hayal edebilirsiniz. Her bölmede aynı türden bir kitap, yani aynı türden bir veri bulunur. Ve önemli bir kuralı var. 5 bölmeli bir rafınız varsa 6. kitabı koyamazsınız. Boyutu en baştan bellidir ve sabittir.
Şimdi geliştiricinin alet çantasındaki en temel iki aracı karşılaştıralım. Dizi ve bağlı liste. Peki aralarındaki fark ne? Şöyle düşünelim. Dizi, o bahsettiğimiz numaralandırılmış kitaplık rafı gibidir. Size 5. raftaki kitabı getir dediğimde doğrudan o rafa gider ve kitabı anında alırsınız. Bu inanılmaz hızlıdır. Bilgisayar dilinde biz buna O1 yani sabit zamanda erişim deriz. Bu ne demek biliyor musunuz? Listede 10 kitap da olsa, 10 milyon kitap da olsa 5. kitaba ulaşma süreniz değişmez, aynıdır, anında. Ama bir sorun var, rafın kapasitesi sabit ve araya yeni bir kitap eklemek isterseniz o raftan sonraki bütün kitapları tek tek bir yana kaydırmanız gerekir. Tam bir kabus. Diğer yanda ise bağlı liste var. Onu da bir inci kolyesi gibi düşünün. Her inci, yani her veri bir sonrakine bir iple bağlıdır. Bu ona müthiş bir esneklik verir. Araya yeni bir inci eklemek veya çıkarmak için sadece ipin düğümlerini çözüp yeniden bağlamanız yeterli. Ama baştan 5. inciyi bul dersem ne olur? Kolyenin başından başlayıp tek tek saymanız gerekir. Liste ne kadar uzunsa bu o kadar uzun sürer. İşte buna da ON diyoruz. Yani özetle biri hızda, diğeri esneklikte bir şampiyon.
Bağlı listenin bu zincir yapısı ona inanılmaz bir esneklik kazandırıyor. Hatta bu zincirleri daha da akıllı hale getirebiliriz. Mesela her halkanın sadece bir sonrakini değil, aynı zamanda bir öncekini de gösterdiği çift yönlü zincirler kurabiliriz. Bu ne işe yarar? Bir müzik çalar uygulamasını düşünün, sonraki şarkı butonuna basınca zincirde ileri gidersiniz. Peki ya önceki şarkı butonu? İşte o, zincirde geriye doğru gitmenizi sağlayan o ikinci bağ sayesinde çalışır. Hatta son halkanın ilkine bağlandığı, böylece sonsuz bir döngüye giren dairesel listeler bile vardır. İşte bu esneklik onları belirli görevler için diziden çok daha güçlü kılar.
Evet, bu kadar teoriden sonra şimdi bu yapıların her gün kullandığımız teknolojilerde nasıl hayat bulduğunu görelim. Emin olun bu soyut kavramların aslında dijital dünyamızın her köşesinde olduğunu fark edince çok şaşıracaksınız.
Karşınızda yığın, yani stack. Çalışma prensibi çok ama çok basittir. Son giren ilk çıkar. Bunu üst üste dizilmiş bir tabak yığını gibi düşünün. En son koyduğunuz tabağı ilk olarak alırsınız. Alttaki bir tabağı almak için ne yapmanız gerekir? Önce üsttekileri kaldırmanız gerekir. İşte mantık bu kadar basit.
İşte bu yığın yapısının mükemmel bir örneği. Bir web sitesinde gezerken ziyaret ettiğiniz her sayfa bir yığının en üstüne eklenir. Geri tuşuna bastığınızda ne olur? Yığının en üstündeki, yani en son ziyaret ettiğiniz sayfa çıkarılır ve bir önceki sayfaya dönersiniz. Aynı şekilde Word'de bir şeyler yazarken yaptığınız her işlem bir yığına eklenir. Ctrl Z'ye bastığınızda en son yaptığınız işlem yığından çıkarılır, yani geri alınır.
Sırada kuyruk var, yani queue. Bu da yığının tam tersi bir prensipte çalışır. İlk giren, ilk çıkar. Adı üstünde, bildiğimiz bir kuyruk.
Bu da yine hepimizin çok iyi bildiği bir durum. Bir yazıcıya 5 farklı belge gönderdiğinizde ilk gönderdiğiniz belge ilk olarak yazdırılır. Ya da bir market kasasında sıraya girdiğinizde sizden önce gelenlerin işi bitmeden sizinkine geçilmez. İşte bu adil sıralama yapısı kuyruk veri yapısının temel mantığıdır.
Ve alet çantamızda daha ne güçlü araçlar var. Mesela bilgisayarınızdaki klasör yapısını düşünün. Bir ana klasörden başlayıp alt klasörlere doğru dallanan bu yapıya ağaç diyoruz. Hiyerarşik bir yapısı vardır ve verileri sıralı tutmak için harikadır. Veya Facebook'taki arkadaşlık ilişkileri. Kimin kiminle arkadaş olduğu karmaşık bir örümcek ağı gibi değil mi? İşte bu ağa graf diyoruz ve Facebook bu yapıyı kullanarak size tanıyor olabileceğiniz kişiler öneriyor. Peki ya telefon rehberinizde bir ismi arattığınızda sonucun saniyeden bile kısa sürede gelmesinin sırrı ne? İşte bunun kahramanı hash tablosu. Bu yapı her isme özel, adeta bir parmak izi gibi benzersiz bir kod atar ve ismi bu kod sayesinde anında bulur. Milyonlarca kişi arasında bile arama yapmak, listeyi baştan sona taramak yerine doğrudan doğru yere baktığı için ışık hızındadır.
Evet, artık aletleri tanıdığımıza göre son ve belki de en önemli bölüme geldik. Bir geliştirici, bir mühendis, bir problemi çözmek için hangi aleti seçeceğine nasıl karar verir? Bu bir sanat olduğu kadar bir bilimdir de.
Geliştiriciler işe bir dizi soruyla başlar. Kendi kendine sorar. Bu listedeki veriler sürekli değişecek mi? Yani sık sık yeni elemanlar eklenecek, eskiler silinecek mi? Eğer cevap evet ise aklına hemen esnekliğiyle öne çıkan bağlı liste gelir. Sonra sorar. Verilerin işlenme sırası önemli mi? Son gelen mi ilk işlenecek yoksa ilk gelen mi? İşte bu soru onu yığın veya kuyruk arasında bir seçime yönlendirir. Peki listenin herhangi bir elemanına anında ulaşmam gerekiyor mu? Eğer cevap evet ise o zaman dizinin hızı veya hash tablosunun sihirli verimliliği devreye girer. Son olarak verileri her zaman sıralı tutmam gerekiyor mu diye sorar. Bu da onu doğruca ağaç yapılarına götürür. Gördüğünüz gibi problemin doğası çözümün aracını belirler.
Yani bütün bu anlattıklarımızın özeti bu cümlede saklı. Mesele sadece bir programın bir şekilde çalışması değil. Mesele o programın en verimli, en hızlı ve en az kaynak tüketen şekilde çalışmasıdır. Doğru veri yapısı seçimi, vasat bir yazılımla harika bir yazılım arasındaki o ince çizgiyi belirler.
Artık dijital dünyanın gizli planını biliyorsunuz. Kullandığınız her uygulamanın, tıkladığınız her düğmenin arkasında bu akıllıca tasarlanmış yapıların yattığını anladınız. Şimdi size şu soruyu bırakıyorum. Tam şu anda telefonunuzu veya bilgisayarınızı kullanırken arka planda hangi yığınlar, kuyruklar, ağaçlar veya graflar sizin için çalışıyor? İnanın bana, bu yapıları bir kez görmeye başladığınızda onları artık her yerde fark edeceksiniz.